Çınar hoş geldin.
Hoş bulduk. Senin ne işin var burada?
Torunumu görmeye geldim oğlum.
E ama şirketten çıkarken buraya geleceğini söylememiştin bana.
Allah Allah. Torunumu görmek için icazet mi alacağım oğlum? Özledim, geçerken göreyim dedim. Nesi mesele bunun?
Hayır, mesele değil yani, estağfurullah. Ee, onu kastetmek istemedim. Sadece şaşırdım.
Neyse, ben artık kalkayım kızım.
E, ama daha kahvenizi içmediniz Necip Bey.
Ziyade olsun. Siz benim yerime için. Torunumla hasret giderdim, o bana yetti.
Bekleseydim beraber giderdik.
Sağ ol oğlum. Halledecek bir iki işim var benim.
Ben de oğlanı seveyim biraz. Ondan sonra gelirim.
Ben Necip Bey'i geçireyim. Öyle bir an şüpheli bakınca aklım gitti. Duydu zannettim ama Allah'tan duymamış.
Evet kızım, talihimiz varmış.
Konuşmamız da yarım kaldı ama.
E daha münasip bir zamanda devam ederiz artık. Sen dediklerimi kendinle mütalaa edersin.
Peki Necip Bey.
İyi günler kızım.
Size de.
Hayır şimdi uyanmasın ne olur. Hayır uyanmasın. Çınar? Ne oldu? Ne yapıyorsun burada?
E buradan ses geliyor.
Ses mi?
E al işte.
Ha sen bu sesi diyorsun. Ben de başka bir şey var zannettim. Ee, yok bir şey Çınar. Geçen kameraları takmaya gelen adamlar kablo mu ne kesmişler de çatıda onu hallediyorlar herhalde. Şermin çağırmıştı.
İyi de ses çatıdan değil buradan geliyor.
Ee, e- evet biraz yüksek sesle çalışıyorlar gerçekten. Ben söylerim, Şermin onları uyarır, olur mu? Gel sen.
E tamam ben söyleyeyim şimdi.
Yok yok hiç gerek yok hayatım. Şermin halleder diyorum, gel sen. Bunlar da zaten öyle kötü iş yapıyorlar ki yani orayı kesmişler, burayı kesmişler. Ee, siz ne yaptınız oğluşlar?
Öyle güzel uyuyordu ki kıyamadım vallahi dokunmaya, uyandırmaya. Böyle gözlerimi uzaktan sevdim onu.
Değil mi? Ben de onu uyurken izlemeyi çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. İnsan huzur buluyor sanki, değil mi?
Akıllara zarar bir şey. Vallahi anlatayım desem anlatılmıyor. O kadar özlüyorum ki. Ya ben biraz daha bekleyeyim burada olur mu? Belki uyanır sonra. İşin yoksa tabii.
Yok benim bir işim. Oturalım. Aa şey... Çınar belki şurup vermiştim aslında. Sana da kalabilirsin dedim ama akşama kadar uyur muhtemelen.
Şurup mu? Niye? Hasta mı?
Yo biraz burnu akıyordu, öyle tedbir olsun diye verdim. Bir şey yok aslında ama şurup uyutuyor biliyorsun.
Hay Allah ya. E, doktora falan götüreyim ben.
Yok yok ben hallettim hepsini. Bir şey yok.
İyi. Neyse ben biraz daha bekleyeyim ya, uyanır. Biraz öpüp koklarım onu.
Peki.
Alo. Niye kilitlediniz lan kapıyı?
E ne oluyor şimdi? Bu ne ya? Güm güm güm.
Şermin! Biraz evet abarttılar, haklısın. Ben bir Şermin'e bakayım, halletsin hemen.
E yani bu gürültüde nasıl uyuyacak çocuk?
Manyak mısınız arkadaş ya? Hayvan gibi kilit altına almışlar. Alo!
Şermin!
Efendim Yeşim Hanım.
Al şunu. O öküzü hemen sustur.
Evde mi ki o?
Sen ne diyorsun onu yap.
Nerede peki efendim?
Aşağıda içmiş içmiş sızmış öküz. Hemen git Çınar burada de, o anlar, tamam mı?
Tamam, ben hemen hallediyorum Yeşim Hanım.
Ne oldu Çınar?
Ben eve gideyim. Çınar belki de rahat rahat uyusun. Sonra gelir severim ben onu. Benim de yarım kalan işlerim var.
Ta- tamam yani eğer işin varsa tabii ki şey yapma ama işin yoksa kalabilirsin ama işlerin varsa git tabii.
Niye kilitliyorsunuz siz kapıyı ya? Manyak mısınız? Hastayım ben, midem bulanıyor.
Sıtkı Bey lütfen bir dakika.
Nerede o Yeşim?
Yukarıda Sıtkı Bey lütfen.
Yeşim!
Adamlar sana mı seslendi? Ben mi yanlış duydum?
Yo. Yok canım, bana niye seslensinler, benim ismimi bilmiyorlar ki. Şermin'e seslendiler herhalde.
İstersen işlerini bitirene kadar ben burada kalayım ha?
Yok Çınar'cığım, ne gerek var? Ben şimdi odama giderim, kapımı da kapatırım. İşleri bitene kadar da çıkmam. Hem zaten çok uzun işleri yoktur herhalde, biter şimdi.
İyi peki.
Sıtkı Bey lütfen ne olur durun. Yeşim Hanım sizi de öldürür, beni de öldürür vallahi. Çınar Bey geldiği için kapıyı kilitlemiş.
Başlatma Çınar'ından da Yeşim'inden de. Koca adamın kilitlendiği nerede görülmüş? Ya başıma bir iş gelse?
Ama arayacaksın.
Arayacağım.
İyi akşamlar baba.
Oğlum, pek çabuk gelmişsin.
Öyle oldu. Ee, oğlan uyuyordu. Uyansın diye bekleyecektim de Yeşim bir şurup vermiş. Boşuna bekleme dedi. Ben de sen yalnız kal istemedim.
İyi etmişsin. Mürvet'e seslenelim, sana da bir çay getirsin.
Ben istedim, Mürvet getiriyor bana.
Tamam.
Kimmiş baba? Baksana.
E, eski bir ahbabım. Hal hatır soracak şimdi.
E, olsun, belki mühimdir. Aç istersen.
Alo.
Merhabalar Necip Bey.
Merhabalar Mirim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Anladım, uygun değilsiniz herhalde ama... Ben de evde konuşmamız yarım kalınca apar topar çıktım evden bir an önce konuşmaya devam edelim diye.
Öyle mi? E, ben daha sonra görüşeceğiz diye hatırlıyorum. Şimdi pek müsait değilim zaten. Oğlumla oturuyorum.
Anlıyorum da ben şimdi yalının önündeyim. Yani ufak da olsa bir zaman ayıramaz mısınız bana? Biliyorsunuz benim de boş vaktim olmuyor kolay kolay.
E tamam. E, bana biraz müsaade edin o zaman.
İyi akşamlar.
Hayırdır baba?
Ya ta okuldan bir ahbabım. İstanbul'a gelmiş. Yarın için sözleşmiştik. Ama sabah erkenden memlekete dönmesi icap etmiş. Bir yerlerde kahve içelim diye aramış.
E, tamam ne güzel. Niye bu kadar huzursuz oldun?
Yok evladım, ondan sebep değil. Sen benim için eve erken gelmişsin. Oturup hasbihal edecekken yani aksi bir tesadüf oldu.
Yok babacığım ne olacak? Ben zaten evdeyim. Gene oturur konuşuruz. Sen keyfine bak.
İyi o zaman. Ben bir gidip geleyim. Adama ayıp olmasın.
Tamam baba, iyi yaparsın.
Buyurun Çınar Bey.
Şu kakaolulardan biraz daha getirir misin bana?
Aa, sen yatmamış mıydın?
Yok Toprakçım ya. Bir banyo yaptım, başımın ağrısı geçmeyince bir çay demleyeyim dedim. Sen ne yaptın öyle?
Kek yaptım. Aşağıda keki çırpıyordum. Sonra Ahmet geldi. Kek pişene kadar muhabbet edelim dedik ama uyuyakaldı.
İçmiş mi?
Biraz içmiş.
Gelip konuşmaz da işte böyle. Kendi kendini yer.
Yo, anlattı bir şeyler. Eski nişanlısından falan bahsetti.
Aa, Belkıs'ı mı anlattı sana?
Hı hı.
Bu mevzuyu daha önce kendisiyle konuştuğuna tanık olmadım. Pek ketumdur aslında ha. Sana açıldığına göre demek ki güvendi.
Nedir bu acelen anlamadım kızım.
Teşekkürler.
Daha münasip bir zamanda konuşurduk.
Öyle de Necip Bey, ben yarını bekleyemedim. Hem siz de biraz huzursuzsunuz sanki. Bir an önce konuşalım istedim işte.
Hakkım var kızım. Beklediğim bir şey olmayınca tabiatıyla aklın karıştı değil mi?
Nasıl karışmasın Necip Bey? Ne oldu peki? Nereden aklınıza böyle bir şey geldi?
Senden istediğim fedakarlığın ne kadar büyük olduğunu biliyorum kızım. Ancak Çınar'a verdiğin değer, ona hassasiyetle yaklaşman benim için bir umut oldu.
Çınar benim için çok önemli tabii ki Necip Bey. Sonuçta çocuğumun babası. Onun iyi olması için ne yapmam gerekiyorsa ben de seve seve yapmaya hazırım tabii.
Biliyorum kızım. Sen onu dostun olarak görüyorsun. En azından böyle görmek için büyük çaba sarf ettiğini biliyorum. Ama konuşmak için bu telaşın, kıpır kıpır yerinde duramayışından belli ki içindeki muhabbeti tam küllendirememişsin Yeşim kızım. Yanılıyor muyum yoksa?
Bak bakalım nasıl olmuş, beğenecek misin?
Eline sağlık.
Orhan'ın kayıtlarını buldum. İnceledim. Haklısın.
Bağırdın çağırdın ama aslında sen de çok üzülüyorsun değil mi?
Ama yine de ben ona yardım edebilirim.
Aslında ben size gıptayla bakıyorum biliyor musun?
Benim dediklerimi yaparsan...
Ya ne bileyim. O kadar çok sıkıntı atlatmışsınız. Başınıza bir sürü şey gelmiş ama hala burada bir aradasınız. Kopmamışsınız birbirinizden. Al bir de bize bak. Babamın yapmadığı kalmadı. Annemle ablam perişan oldular. Herkes kendi derdiyle savrulup gitti. Yazık. Biz sizin gibi bir aile olmayı beceremedik yani. Belki Ahmet'e kızdın. Kendince haklısın da. Ama ben kötü niyetle bir şey yaptığına inanmıyorum onun. Doğru olduğuna inandığı şey için uğraşmış.
Demek ki neymiş? Her aklına eseni doğru bilmeyecek insan. Bir küçüğüne bir büyüğüne danışacak ki yanılmasın.
Benim için en önemli şey Çınar'ın mutlu olması. Yani o zaman ancak oğlumla sağlıklı bir ilişkisi olabilir. Eğer bunun için de Toprak'la yeniden bir araya gelmeleri gerekiyorsa ben de elimden geleni yaparım.
Bu tavrın bile Çınar'ı sevdiğinin göstergesi benim için. Hakiki sevda budur işte. Canın yansa da sevdiğinin mutluluğunu düşünmektir.
Sosyetik güzel alışveriş merkezinde kameramıza yakalandı.
Her bardak daha içerim dedim.
Şok açıklamalarda bulundu.
Merhaba arkadaşlar. Evet, aynı evde yaşadığımız doğru ama yani şimdi bu kimi niye ilgilendirir anlamıyorum. Takacak başka bir şey bulamamışlar mı? İstersem kendi evimde kalırım, istersem Çınar'da kalırım. Kendilerine uğraşacak başka bir şey bulsunlar lütfen. Teşekkür ederim.
Astar yüz kalmamış ya. Nasıl bu kadar kolay yalan söyleyebiliyor? Peki buna inanıyormuş gibi yapana ne demeli?
Ben yatıyorum abla.
Toprak, canım. Sakın moralini bozup canını sıkma, olur mu? Değmez bu insanlar için. Nasıl insanlar oldukları belli zaten. Kurtulduğuna şükret aman.
İyi geceler.
İyi uykular.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.